Dostlar selam. Bugünkü pubg Mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir maç geçirdik. Bugün takımda birbirinden güzel, değerli iki insan vardı. Onlara şimdiden buradan da çok teşekkür ederim. Serdar abi ve Engin abiye. Bir de bugün maç içerisinde Sub-Zero'larla karşılaştık. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye. Bakalım Sub-Zero'larla nasıl geçecek maç. İnşallah ölmezler de sona kalırız abi ya.
İnşallah biz de ölmeyiz. Şimdi Polyana'yı Araplar da olmazsa.
İnşallah. Yani o da var abi. Abi birisi oyunda denk geldi mi var ya, son alana 30 kişi, 33 kişi, 40 kişi geliyor ya.
Şimdi zaten herkes yatacak bak. Evlere girerken dikkat edin.
<clears throat> Abi direkt altımıza alıyorum ben Engin abi.
Baktım. Şu anda inen yok.
Aynen.
Biz 3 kişi varız. Başka yok.
Ben şu Toki'ye geçiyorum, karşı Toki'ye.
Abi ayrılın. Tamamdır abi. Ben girdik şuradan hemen. Buradan hemen davancamızı alalım. Ha 2x mi? Bu Sub-Zero'larla bizim ikinci denk geliş. Yusuf nereye gitti ya? Yusuf'un internet bağlantısı koptu. Gelir hemen şimdi. Aa, Sub-Zero vurmaya başladı. Bu bot mu? Botçuk herhalde.
Atlayan yoktu değil mi? Rahat rahat dolaşıyorum.
Abi atlayan yoktu.
Yoktu, ben görmedim.
Benim vurduğum şu anda bot abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Yusuf.
Geliyor.
<clears throat>
Emre bence Zuplerolar direkt keyif çeksin. Gram şansları yok bize karşı.
Ne?
Diyorum ki direkt lobi çeksinler. Bize karşı hiç şansları yok.
<laughs> Yusuf'um sen öyle diyorsan öyledir.
Yalan mı Emre abi?
Evet, doğru. Adam mı vardı burada?
Daha yeni full 2 level olduk.
Bot abi yine. Uzatma şarjör yok bu maçta ya. Kit isteyen var mı abi? Kit alayım.
Emre abi.
Efendim Yusuf.
Çanta bulamadıysanız burada var.
I got supplies.
Bu Sub-Zero'lardan birini baydım mı direkt bitiririm, haberin olsun. Emre abi gel gel.
Olas.
I got supplies.
Aha tamam Yusuf'um, adamsın.
Al o 8x'ten.
Yok 8x almayacağım ya. Şey kullanıyorum ya zaten.
Başka dürbün yok ki bende.
Ne atacağım?
Semih
Yusuf bunu toplamadın lan, iyi hadi.
ona bakacağız.
Yok.
Abi lazer atayım mı?
Seymen'le ben bir konuşayım.
Lazer atayım mı?
Fazlalık mı? Varsa alırım.
Abi bot var.
Ya al, bot var.
Ne? Bot.
Bitirme.
Bomba var mı? Bakalım, iyi yanaklık buldum.
Buradan çıkar zaten şimdi.
Aa, yanaklık. Ha sen mi aldın?
Alacağım. Vereyim mi abi?
Geri alayım. Hadi gidelim.
Abi ses var.
Yok yok devam.
8x bıraktım buraya bak.
Bot onlar ya.
Aynen.
Ben botlara
8x bıraktım buraya.
Şu bombaları, bomba var mı bakayım bir de.
sıkmıyorum.
Yok, bomba yok bunda da.
Lazer falan buldun mu abi?
Yok. Bakayım, yok.
Engin abi. Al ben attım sana bir tane lazer.
Yok. Tamam. 8x alacak varsa alsın. Yusuf alacak mı?
I got supplies.
Yok. Yok lazım değil, bu var bende.
Ama burası kapalı.
Arabaya binmişken bir sigara yakalım bari.
Yak yak abi. Abi araba var.
Bakın. Bakın.
Buradaydı.
Marked a location.
Aşağıda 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 abi.
Adam mı var?
7-1 baydım. Duvar arkası bayıldı. Şurası bayıldı. Diğer adam eve girdi herhalde.
Marked a location.
Abi duvar arkasında diğeri de adamını kaldırıyor. Basalım mı? Ama geç kaldık biraz.
Bana
Aynen basalım. Şu fur evine kafa atalım, fur evine.
Watch out!
buraya evine kafa atarsak onları avlarız.
Sola geçti.
Evine geçti birisi.
Aynen.
Bu evine geçti abi.
Marked a location.
Gel gel Serdar abi gel biz kafa atalım.
Abi diğeri taşta.
Dur bekle abicim. Dur. Bak şu an bana atıyor. Bana atarken
Ah be kaçtı. Helal abi, yedi o bir tane. Tamam çok güzel. Ev kaldı.
Bir baygın.
Ev kaldı. Helal sana Yusuf. Abi evdeki var şu anda. Bir haberiniz olsun. Araba. Ha. Yok, sağdan araba geldi. Yok da yok, pardon pardon pardon.
Beni vurdu.
Yusuf bombala. Yusuf kaldır beni. Abi çatıda şu anda.
Serdar abi bekle.
bekliyorum şu anda sizi.
Yusuf gelebilir. Yusuf.
Abi hemen. Aa yukarısı geldi. Yukarı geldi.
Arka taraf, arka taraf. Araplar geldi.
Abi kit basıyorum. Yukarıyı bombaladım.
Bekle bekle bekle. Gir Yusuf gir.
Ha sen Serdar abi gel ben.
Gördüm ağaçta.
Ama bir dakika, Emre baygın mı? Tamam,
Yok
Ölmedik ölmedik.
Emre
yok abi.
Emre abi gel gel Emre abi.
baygın değil.
Aha baydım abi. Yukarıdan gelene baydım.
Bir dakika. Yusuf'u kaldırdım.
Tamamdır abi.
Abi önümde ses var evde.
Hangi?
Abi ikinci evde, benim önümdeki evin bir arkasında ses var. Aşağıya atladı. HS7.
Emre bir saniye
Ahmet abi
Tamam.
gösterme. Emre gösterme.
çıksana. Serdar abi.
Göstermedim abi. Abi büyük ihtimalle adamını kaldırıyor.
Tamam şimdi geliyoruz.
Cam basıyorum ben de, kit dönüyorum.
Nerede?
Taş arkası. Tamamdır abi, bitti.
Tek başına gitti.
Abi tam kaldır.
Of Can abi. Can abi.
O güzel lootları var.
Ben Serdar abi, Emre abi 1 vs 1 vs 8 attık burada.
Oğlum 1 vs 8'deydi lan Yusuf.
İki ekip vardı Emre abi.
2-2 idi adamlar. Engin abinin bitmesi kötü oldu ya.
Lootlar nerede? Ben lootları göremedim ya bir türlü.
Olsun olsun.
O M24.
Boş ver. Loot'u boş ver. Loot'u boş ver.
Ses var.
Engin abi öldü ya.
24 abilerine ver.
Eve girdi abi. Üst katta.
Adam mı var?
Aynen üst katta adam var.
Düz koş.
Aynen öyle. Buradan kaçtı, oraya yakalandı. Salak.
Dolu.
6x var bu dışarıda istiyorsanız.
Emre abi gel sana şey vereyim. Emre abi.
Ne? O M24 varmış Yusuf.
M24.
At Yusuf'u. Al ben de sana Mosin attım. Abi şu ikinci.
Şu tepede duralım,
Watch out!
Aynen.
işaretledim.
Orada alanı versin. Alana öyle girelim abi ama arkamıza da dikkat edelim.
Enemies ahead!
Burada bir araba var.
Yok araba değil Engin abi, taş.
Sol tarafına da bak.
Arkadan gelen olur mu?
Allah Allah, taşmış hakikaten.
Araba gibi duruyordu abi aynen.
Sub-Zero'nun hiç ismi çıkmıyor.
Onları
Bak bak motor.
Enemies ahead!
Bakın motor gidiyor hıp hızlı bir şekilde oradan.
Kastı. Çok felaket kastı.
Nereye geçecek? Nereye geçti o acaba ya? Alanın dışından hıp hızlı bir şekilde geldi. Aa, araba. Bak bak araba McLaren.
Enemies ahead!
gördüm abi. Görüyorum abi. Baydım. Aa.
Aynı anda sıktık lan.
Helal abi, güzel. Abi arabayı alabiliyor muyuz? Arabanın lastiklerini alalım.
Basabilirsin bas. Bas. Bas Cenk. Yusuf al arabayı Yusuf.
Abi solda şuradan bakıyor.
Marked a location.
Kafayı çıkardı.
Sola bak.
7-1.
Baktan gözüküyor ya.
Bir tane yedi abi bende.
Lavuk.
Şu arabayı tam alalım da
Oo, bana mermi geliyor bir yerden.
Abi karşıdan geliyor. Abi baydım.
Yusuf arabayı alıp gelse basarsınız Yusuf.
Aynen Yusuf arabayı getir bakalım, sislediler abi. Araba patladı.
Yusuf yürü.
Gelin.
Sen gideceksin onlara doğru Yusuf. Bundan gelmesin bekleme.
Serdar abi sen istersen ben süreyim. Fark etmez.
Ya gene bana mı bıraktın? Ulan Yusuf.
Yusuf.
Abi ayakta.
Ya ben araba sürmeyi sevmiyorum.
Öğren bak sen süreceksin arabayı.
Abi adam ayakta bize bakıyor. Abi orası kalabalık.
Bayağı yedi. Bu dur burada, dur burada, dur burada. Bombalıyorum.
Bombalı abi, ben de bombalıyorum.
Yusuf yürü kalk Yusuf.
Abi solda.
Bomba yok bende.
Biden bir. Solda bir kişi daha var.
Tamam.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Bomba geldi. Burada abi altta. Bitti abi.
Tamam bitti.
Helal helal, ellerinize sağlık.
Abi ben şurada bir kit dönüyorum.
M24'ü var.
Tamam geldim.
Arabayı alın da Serdar'ın yanına gel.
Geliyorum abi, geliyorum.
Şuradaki küfür evine gidelim.
Watch out!
Abi adam var.
Ağaç köprü yanı sol taraf.
Baydım. Baydım. Burayı baydım abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Burayı baydım. Sola sıkıyordu, gördüm.
Ben cover'dayım.
Hayır pardon, Serdar
Yusuf koş.
Arabayla gelebilirsin.
abi baymış.
Bak sis var burada.
Abi kayadan bakıyor diğer adam.
Abicim arabaya...
Yusuf.
Ben cover'dayım burada.
Geldim sen.
Drop arkası.
Emre abi sen bizi koru.
Korumaya gerek yok. Sis atsın, direkt geri çıkarız arabayla. Sana.
Bir saniye abi, hemen geliyorum, sis atıyorum. Adamlara çünkü bayağı açığım abi. Abi sisliyorum buraları komple.
Ben sisledim her yeri.
Abi arabayı alıp geliyorum. Tamamdır.
Bombaları kim atıyor?
Yusuf attı abi herhalde.
Ben atmadım, bende bomba yok.
Tamam Yusuf atla arabayı. Serdar abi direkt bin abi.
Serdar abi gel gel Serdar abi.
Helal
Bunlar
Şerefsizlere bak ya.
olsun.
Şu
Sipserolar mı?
Şimdi oyunu
şurayı bir alsana. Şurayı bir alsana. Şunların bir ayar oldum şerefsiz.
Gel abi gel gel gel.
Son kitimi bastım.
Ben de.
Kit ver Serdar abine bir tane.
Dur dur abi.
Abi köprüde adam var.
Yalnız bombaları arkaya doğru attılar. Öne geçtim. Yoksa meftaydı.
Köprüde nerede?
Aa nasıl ya? Abi baygın. Tamamdır. Burası baygın.
Hemen görüldü.
Köprünün neresi?
Aha aşağıdan geçti. Bir tanesi de o adama gidiyor abi büyük ihtimalle.
Marked a location.
Abi buna bir tane adam geçecek.
Marked a location.
Şu anda. Hop hop hop. Serdar abi. Cover.
Adam soldan
Kamyon yanı.
Aynen abi.
sıkıyor bana.
Aynen abi. Soldan sıktı gördüm.
Drop tarafı.
Arkada kaldı. Şu anda molotof atıyorum oraya. Ah be. Abi bir burada.
Tam
Zaten bunlarla kalmışız herhalde. Bir burada, bir de kamyon arkası var.
Marked a location.
Bunlar ölür zaten ya orada. Drop'un yanı.
Nereden sıkıyor? Aha gördüm. Yemedi.
Ben soldakinden şey yapıyorum ya.
Kasma.
Abi soldakine ben bakıyorum.
Emre abi sisin var mı?
Gördüm. Helal Serdar abi.
Tamam bitti orası.
Hey, I'm hurt.
Şuradaydı adam.
Emre köprünün oraya bak. Emre köprünün oraya bak.
Abi HS7.
Oğlum bu insan gibi sıkmıyor yalnız ya.
HS7.
Şuraya bak. Yelek yok oldu. Ulan bombam yokmuş be. Boşa dibine girdim.
Abi HS7 ben bakarak gidiyorum.
Hadi çıktı.
Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir.
Tamamdır abi, bitti.
Canı bir. Heh.
Of işte bu be.
Elinize kolunuza sağlık abi.
Helaliniz var.
3-4 tane
Mis
Helaliniz var.
headshot yedi.
gibi maç.
O kadar hileye vallahi helaliniz var. Bu adam normal bir oyuncu değil.
Yo yo headshot. Baktım Emre'ye sıkıyor, sıktım. Ne yapayım abi? Baysın. Kit basamadım.
Aa, ya güzeldi abi ya. Elinize kolunuza sağlık. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan çok mutlu oluruz. Bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin kankam. Bir de videoyu beğendiysen like, beğenmediysen dislike'a da basabilirsin kankam. Ve beğendiysen bir de yorum atarsan daha çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.